Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursunuz, çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim BİM'e yirmi iki Ağustos'un ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Güzel, büyük bir aile olduk. Lütfen videolarımızı sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. O zaman bir önce videomuza geçelim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Lotus'un koltuklarından gelmiş BİM'e. yedi yüz kırk dokuz lira. Öyle güzeller ki şöyle bak. Bahçenize koyabilirsiniz, balkonlarınıza koyabilirsiniz. Çok tatlı. Bunlar da böyle yeni gelmiş. Şunlar var. Bak bunlar da çok güzel. Bunlar da aynı fiyat zannedersem.
Hı hı.
yedi yüz kırk dokuz lira. Bu farklı bir model. Bu küçük. Bu biraz daha büyük. on bir Temmuz'da banyo şeyleri gelecek. E, fırçaları. Şöyle fırça takımı geliyor. otuz beş liraymış bunlar. Bak çok güzelmiş bunlar da. Fiyatı da nasıl sizce? Bence iyi, otuz beş liraya bir tuvalet fırçası.
Bak bir de şu rengi var. Buna da bakalım hızlıca. Şöyle bir tane de figürlü masa lambası varmış ama bunun fi- Aa, bir tane mor çıktı arkadaşlar.
Tamam. Dur onu da söyleyelim.
Bunun fiyatı yok.
Bak orada mor var. Tamam.
Evet.
Güzelmiş bu da.
Renk renk bunlar. Sen onu açarken
Ben şu benim elimdekini beğendim ben.
ben de şu blender'ı söyleyeyim. bin dört yüz doksan liraymış. Bu da K-Smart'ın bir ürünü.
Elektrikli sineklik de gelmiş. iki yüz yetmiş dokuz liraymış şöyle gördüğünüz gibi. Şurada bir şey daha var da.
Hmm, hepsi sineklik bunların. Bu da bir dakika şöyle göstereyim.
Bu da sineklik.
Raket şeklinde sineklik.
iki yüz kırk dokuz lira o. Şu da, bu da sineklik. üç yüz doksan dokuz lira onun da fiyatı.
Bunlar acaba işe yarıyor mu ya?
Eğer işe yarıyorsa yorumlara bekliyoruz.
Kullanan varsa yorumlara yazabilir mi?
Çünkü biz de almayı düşünüyoruz. Şöyle Berlin markası tencerelerde geliyor. yedi yüz doksan dokuz lira. Bunlar da aşırı olur. Her şey olur.
Bu on iki litreymiş.
on iki litre. Şunları da söyleyelim mi?
Hı hı.
Bebek terlikleri, çocuk terlikleri yüz on dokuz lira. Çok tatlılar. Şimdi bunları da söylemeden geçemedim.
Bayağı güzel şeyler gelmiş bu hafta değil mi?
Çok güzel.
Söylemediğimiz bir şey var mı şurada?
Bakıyorum işte.
Etiketi olan. Ha şu var, raf ünitesi ama bunun fiyatı yok.
Şunu söyle. Şöyle tekerlekli raf ünitesi de gelmiş arkadaşlar ama bunun fiyatını koymamışlar. Eğer biz bulursak şu arkalardan falan size söyleriz gene.
Hı hı.
Gene bunu da göster. Şöyle çok güzel e, püsküllü kırlentler gelmiş. Molinella'nın yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Çok güzeller baksana, çeşit çeşit. Ben bunun farklı modellerini de almıştım. Sizlerle de paylaşmıştım. Bak bu sefer de bunlar gelmiş.
Gayet de güzel.
Şuna da bakalım.
Tamam. Bunda, bu da mı kırlent?
Hı hı.
Ha, bu da kırlent. Bu da nakışlı kırlentmiş. Bu ne kadar bunun fiyatı?
Biri püsküllüydü, biri nakışlıydı. İkisinin de fiyatı yüz altmış dokuz lira.
Tamam, fiyatlar aynı.
Hı hı.
Tek kişilik nevresim setleri de gelmiş. dört yüz kırk dokuz lira. Ölçüleri yüz altmışa iki yüz yirmi. Yastık kılıfları da elliye yetmiş. Bunlar da böyle yeni gelmiş. Bir de farklı bir modeli daha var. Onu da göstereyim. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Ben şunu beğendim. Bak bu da tek kişilik. Fiyatlar aynı. Şöyle desenli e, meşrubat bardakları da gelmiş. E, kırk dokuz lira, beş yüz on cc. Bak bunların modelleri farklı. Bir de şurada karpuzlu var. Bak en sevdiğim. Ne kadar güzel modeller.
Bak şu çerezliğin farklı modeli de var.
Tamam, ona da bakalım.
yüz elli dokuz lira dörtlü.
Bir bakalım, size göstereyim, paylaşayım sizlerle. Ay bunlar çok güzelmiş. Baksana çok ağır duruyor. Dört tane var içinde. Şöyle bak ekmeklikler de var. Bunun farklı desenini gösterdik. Bir de bunlar var. Beyaz dışı. Şu içi de sarı. Çok tatlılar.
elli dokuz T L bu.
elli dokuz mu? Ha, tamam. Bunun bir farklı modeli daha olacak da onu şurada gördüm onu. Onu da gösteririz. Şu arkada.
Tamam.
Az önce gösterdiğim ekmekliğin diğer şekli, yuvarlak olanı. Bak bunlar da çok güzel. Dışı beyaz, içi sarı. Ee, şarjlı masaüstü fan gelmiş. üç yüz kırk dokuz lira bunlar. Gayet de güzel. Bir de şunlara bakalım.
Organizerler var bak.
Hı hı.
Bu yetmiş beş lira, şu arkadaki de.
Tamam. Bak bunlar hep bunlar yeni gelmiş. Bak şu bu çekmeceli mi? Evet.
Hı hı.
Ha, bu farklı. Şöyle iki çeşit organizerler de gelmiş.
Tamam, bunları koyalım.
Şunları söyleyelim. Çikolata desenli saklama kapları gelmiş şöyle. altmış dokuz lira. Şöyle iki renk gelmiş arkadaşlar. Gayet de güzel bunlar da. Şöyle gösterelim size. Kaç milimmiş onlar?
Şunlar
Ha, üç çarpı beş yüz mü?
sekiz yüz, üç çarpı sekiz yüz.
Hı. Tamam.
Bak şunu da söyleyelim.
Hı. Şöyle e, silindir makyaj organizeri dört katlı. Bu da
yetmiş beş lira.
hı, dur şuna da bir bakalım. Göstereyim size, farklı bir şey çünkü. Bak. Ay çok güzelmiş bu ya. Şöyle. Şurada değil mi?
Hı hı.
Hmm, ne güzel. Şöyle Dagi'nin e, kadın şortlu takımları var. Bunlar da ne kadar?
dört yüz elli.
dört yüz elli lira. Bak şöyle kırmızısı var. Ne kadar güzel. X Y. Bir de şu var. Lacivertli. Harika ürünler gelmiş. Nakışlı kırlentler. yüz altmış beş lira. Çok güzelmiş bak bu. Şöyle nakışlı. Şöyle göstereyim de. Şöyle. Bak şöyle e, Paşabahçe'nin sak şeyi gelmiş, kavanozları. yüz seksen dokuz lira. İkili kavanoz. Bir bakalım şunlara. Bak çok güzel.
Kaç cc'ymiş bunlar? Onlara da bakayım da varsa.
Yazmıyor.
Yazmıyor. Hı. Herhalde beş yüz. Vazolar da geliyor. Bu şöyle küçük bir vazo. Bunun büyüğünü şöyle var. Büyüğü de vardı herhalde. Bunun fiyatı yüz kırk dokuz lira.
Hı hı.
Ay çok güzel, baksana. Şu vazolara bak. Bunun büyüğü de var.
Aynen.
Onu da gösteririz.
Ha, gösterdik onu.
Ha.
Şöyle altılı espresso fincan seti var.
yüz on cc. Bunun fiyatı da yetmiş dokuz lira mı?
yetmiş dokuz. Hı.
Şöyle açıp bir bakalım. Ay çok tatlılar. Benim çok hoşuma gitti. Güzel. Boyutları da güzel.
Bak şöyle ayarlanabilir çekmece iki kaşıklıklar var.
Bunlara da bir bakalım.
yetmiş dokuz T L'ymiş bunlar.
Hmm, şöyle ayarlanabiliyor.
Hı hı.
Güzel. Bak, heh. Şöyle bak. Çekme, çekmecenize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunu koyalım yerine. Hı. Başka ne var?
Tekerlekli düzenleyici yüz seksen dokuz liraymış bu da.
Şu var. Çay makinesi var. Onun var mı fiyatı?
Maalesef.
Hmm, gene de gösterelim. Bulursak söyleriz size gene.
Aynen. Başlayalım.
İlk önce şundan bakalım.
Karnıyarık tenceresi var.
Şöyle açacağız.
Emsa'nın yirmi altı santim yedi yüzden altı yüz elli liraya düşmüş.
Bakacağız şurada da. Boyutlarına bakalım nasıl olduğuna. Şimdi görmeden bir şey alınmaz.
Hı hı.
Ben almam. Kimse de almaz. Şöyle görüp bakacaksın. İçine siner salacaksın. Bak. Emsa'nın e, granit wok tavası yirmi sekiz santim beş yüz.
otuzdan beş yüze düşmüş.
Heh. Şunu da göstereyim size. Aa, bu da çok güzel. Bak ne büyük ne küçük. Gördün mü? Boyutları çok güzel.
Şunlar
Var. Ser-, servis seti Tefal'in beşli üç yüz kırk dokuz liradan iki yüz doksan dokuza inmiş bunlar da. Şöyle bir bakalım mı bunlara? Şöyle bir göstereyim size.
beş parça.
Hı hı. Şöyle bak. Ama çok güzeller. Bak Tefal'in, Tefal'in bir ürünü. Bak şöyle. Şuna da şu yanındakini de göstereceğim size şimdi.
Hı hı. O da Emsa'nınmış. iki yüz yetmiş dokuzdan iki yüz yirmi dokuza düşmüş.
Tamam. Şunları bir koyayım da. Bu Em, Emsa'nın beş parça servis seti.
Bunu da gösterelim. Hı hı.
Bak bunlar da çok kaliteli, baksana. Fiyatını söyledin değil mi?
Söyledim, indirimde iki yüz yetmiş dokuzdan iki yüz yirmi dokuza düşmüş.
Aa, güzel. Bak ne güzel indirime de girmiş. Şöyle. Resim çekeceğim mi? Lambası da arkadaşlar indirime girmiş. üç yüz doksan dokuz liradan üç yüz yirmi dokuza inmiş. Size bir göstereyim ben. Bunlar benim aslında çok hoşuma gidiyor da. İnşallah. Anam.
Kırık mı?
He.
Tamam o zaman boşver göstermeyelim.
Şu başkasını göstereyim. Bunu kırmışlar.
Hı hı. Gösterelim en iyisi.
Şunu göstereyim. İnşallah bunda bir şey yoktur.
Eline de dikkat et vallahi, direkt sokma.
Baksana bunun da şeyi yok.
Tamam boş ver.
Şöyle göster. Bir de, bir de şuna bakayım. Dur arkadaşlar.
Şöyle gösterelim size.
Bak şöyle göstereyim size.
Gayet de güzel bak. Ve çelik saplı e, servis gereçleri var. yirmi dokuz liradan yirmi dört doksana inmiş. Bunları da size gösterelim. Şöyle tekrar koyayım yerine.
Şunlar da ahşap görünümlü servis gereçleri kırk beş lira.
Tamam. Onları da bakalım. Tanesi değil mi?
Hı hı.
Hmm, bak bunlar da güzelmiş ha. En sevdiğim. Bak şöyle.
Şu çatal kaşık bıçak takımı otuz parça Hisar'ın bin üç yüz doksan dokuz liraymış.
Hmm, kapalı bu.
Hı hı.
Böyle. Göster.
Aynalı gold fincan seti var. Dörtlü Benante'nin iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Bunu da ilk defa gördüm ha.
Ben de ilk defa görüyorum bunu. Şöyle bak.
Değişik bir ürün.
Ne güzel. Aynalıymış. Bak. Vallahi çok güzel. Pırıl pırıl. Altın gibi.
Hı hı.
Ben de ilk defa gördüm bunu. Kaç aydır çekiyoruz. İlk defa gördüm. Şu ne?
Çalar saat yüz doksan dokuz liraymış.
Tamam. Buna da bir bakalım. Aa, ne güzel.
Ne güzelmiş değil mi?
Altın gibi. Şunun takımından.
Cam vazo var. Bu da yüz otuz dokuz liraymış.
Buna da bir bakalım mı?
Bakalım. Aa çok güzel.
Bak. Kristal bak ne kadar güzel. Camdan. Çok güzel duruyor bak.
Tabaklarda on yedi santim otuz dokuz ay otuz iki buçuk.
otuz iki buçuk bak. Altın rengi bak ne güzel. Colerina'nın bir ürünüymüş.
Hı hı. Şu da yetmiş beş lira. Bu da Colerina'nın sıvı sabunu. Büyük ihtimalle gold renginde olması lazım.
Evet takım.
Hı hı.
Bak şöyle.
Çok güzel.
Ne kadar güzelmiş.
Bunları da gösterelim size.
Hmm.
Bu ne? Çelik saplı servis, servis gereçleri otuz dokuz liradan yirmi dokuz liraya düşmüş. Şunlar.
Hmm.
Bu ne?
İndirime girmiş ama o başka göster.
<laughs> Garip.
Ha.
Başka bitmiş galiba.
Onlar da bitmiş galiba.
Hı hı.
Şunun ne ki şu bakayım. Şöyle bir tane derin saklama karıştırma kabı var. on sekiz santim iki yüz kırk dokuz liraymış.
Emsa'nın.
Emsa'nın. Şunu da bir gösterelim. Bunlar güzel biliyor musun? Bak şöyle.
Çok güzelmiş.
Çok güzel. Ne güzel kap. Benim hoşuma gitti bu.
on sekiz santim iyi bence.
iki yüz elli liraya Emsa'nın.
Hı hı.
Güzel.
Şunu da göstereyim. Çiçek desenli porselen kupa üç yüz mililitre. yüz yirmi beş lira.
Dur ona da bakalım. Hmm.
Renkleri çok hoş.
Hı hı, güzel. Güzel şeyler gelmiş.
Örgü ürünleri on dört buçuktan dokuz yetmiş beşe düşmüş.
Şişler değil mi?
Hı hı.
Bunlar işte şey yapıyorsun, örgü.
Şu oval çerezlikler de beş yüz mililitre on lira.
Hmm. Bak şu porselen tatlı tabakları on dokuz santim dörtlü indirime girmiş. iki yüz altmış dokuzdan iki yüz elli dokuza inmiş.
Evet.
on lira bir indirim var.
Biz ilk geldiği zaman da çekmiştik. O zaman tabii daha pahalıydı.
Hı hı, bak şu Emsa'nın bir ürünü bunlar. Dört tane. Ne güzelmiş.
Gerçekten güzel şeyler var. Bir de ara ara indirime giriyor.
İndirimi kaçırmayın bak.
Takip etmek gerek.
Bence de takip etmek gerek.
Bayağı güzel.
Şöyle bardaklı başucu sürahisi var. doksan dokuz liraymış.
Hmm. Şöyle bir bakalım ona nasılmış. Bak.
Kaç cc? yedi yüz.
yedi yüz. Bu model ne güzel. Askılı pi-, pike, e, tek kişilik iki yüz kırk dokuz liradan iki yüz yirmi dokuz liraya inmiş. Bak şöyle. İki tane kalmış burada. Gayet de güzel bir ürün. Ölçüleri de yüz altmışa iki yüz yirmi. Ölçüler de böyle. Görünüşü de böyle yatakta. Bak şöyle güzel bir tepsi var. Şunun fiyatını bulamadık ama bulunca söyleriz biz size. Bak şöyle gayet de güzel. Gördünüz mü? Çok güzel.
Şurada e, Rakle'nin meşrubat bardağı var. Üçlü yüz kırk liradan yüz on dokuz liraya düşmüş.
Bak. Ne güzel. Üçlü. Bakayım hepsi aynı mı? Evet, renk olarak hepsi aynı. Şöyle. Şunları söyleyelim. Bak tuzlukları falan. Bak onlar da indirimde.
Hı hı.
Şu tuzluklar. Bir dakika şunu da aç- kapatamadım. Heh.
Tuzluk biberlik seti ikili altmış beş liradan otuz dokuz doksana düşmüş.
Kütahya porselenin bir ürünü. Şöyle bak. Şu duruşu şöyle. Güzel. Bence güzel. Uygun da fiyatları.
Şu porselen tereyağlık da indirimde.
Şunları tamam. yüz kırk dokuzdan yüz yirmi dokuza inmiş. Şöyle size göstereyim ben detaylıca. Bak güzel. Ne güzel duruyor bak. Değil mi?
Evet, çok güzelmiş.
Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Uygun. Böyle.
Şöyle cam demlik ve fincan seti var. iki yüz kırk dokuz liradan iki yüz yirmi dokuz liraya düşmüş bu da.
Hmm. Çok
Ay <laughs> hepsi düşüyor.
şey yapmışlar da onda yamuk koymuşlar.
Hmm, yamuk koymuşlar evet.
Şöyle gösterelim.
Ay.
Az, az şöyle.
Hı.
Ha. Şey yapmışlar, düzgün koymadıklarından dolayı bak.
Hı hı.
Şöyle.
Güzel.
Şöyle e, Peçko tütsülük var. E, yüz elli.
yüz elli dokuz liradan yüz otuz dokuza düşmüş bu da.
Bak bu da indirimde. Bunu da gösterelim size. Şunları da göstereceğim. Şunlardan almıştık biz hatta sizlerle paylaşmıştık.
Hı hı.
Şunları. Hitit kayık tabak on altı santim. E, yirmi dokuz doksan bunlar. Bak ne kadar güzel. beş tane almıştım ben bunlardan. Zaten burada da beş tane kalmış. Bitmiş bunlar.
Evet.
Çok tatlı renkleri var. Onların büyükleri de var. Onları da size göstereceğiz.
Yan şeyde hemen.
Yan şeyde.
Reyonda.
Hı hı. Şöyle bak, bu da indirime girmiş de.
Sürgülü süzgeç otuz üç doksandan yirmi dört doksana düşmüş.
Şöyle bak.
Etiketi de burada.
Kenara koyalım onu. Şöyle şu duruşu böyle. Ama bu niye böyle açılıyor?
Ben de anlamadım ki.
Ben de anlamadım onu.
Şunu gösterelim.
Şöyle.
Rakun'un ayı figürlü duvar rafı seksen dokuz liradan elli dokuz doksana düşmüş.
Tamam, bunu da gösterelim. Ben bunu hiç göstermedik. Gösterelim şöyle. Bakın güzelmiş.
Bir de onun ayı şeklinde olanı da var da. O bantlı.
Dur onu da bakalım. Bakarız dur.
Şöyle göstereyim.
O bantlı mı?
Hı hı.
Bunun içinde bir şey daha var.
Altındaki bantlı mı? Altındakine bak.
Bir dakika bir dakika. Bunun içinde bir şey daha var.
Ne var?
Ben bilmem.
Ha, tahtası işte, rafı anne şu.
Ha, rafı.
Şurasına rafını geçiriyoruz.
Tamam tamam.
Bu da bantlı yok. Hı hı.
İkisi de bantlı mı? Ha.
Şöyle gösterelim başka neler var. Şöyle bir tane seramik derin tencere var. yirmi iki santim. Bu da iki yüz doksan dokuzmuş.
Gel ona bakalım.
Bonera.
Bonera mı? Hmm, bunun fiyatını söyledin mi sen?
Hı hı.
Tamam.
Evet söyledim, iki yüz doksan dokuz.
Evet bak güzelmiş bak. Şöyle. Derin bir tencere güzel. Yani güzel yemek yapılır bunda. Bak. Şöyle bak.
Hatta bunun karnıyarık tenceresi de varmış ama bitmiş. İndirimdeymiş.
Evet.
Bak.
Bak ne kadar güzel. Güzel tencere.
Şu kaselere bakalım. Keramika'nın on iki santim yirmi dört doksan. Bunların renklerini göstereyim. Şu şekilde var. Şu şekilde var. Şöyle. Bir de böyle.
Bir de şu rengi var. Onları göster.
Hepsini gösterdim. Ha?
Tamam. Şu büyük servis tabaklarını gösterelim. Bak bunlar da yetmiş dokuz liraymış.
yirmi yedi santim. Bayağı da büyük biliyor musun?
Evet. Baksana çok güzel. Böyle yazlık alanlarda falan, pikniklerde falan güzel kullanılır.
Hı hı.
Rengarenk. Çok güzel renkleri var. Bunlardan alınabilir aslında. Güzel. Bunu gösterdik değil mi?
Evet. Şu tava var bölmeli.
Tamam. Bunlar da indirime girmiş bak. yirmi altı santim iki yüz otuz dokuz liradan iki yüz yirmi dokuza inmiş bu da. Bu da güzel. Şöyle bak tefalin bir tane var. Onun var mı? Bundan almıştık biz de. Şey.
üç yüz kırk dokuz lira.
Ha, üç yüz kırk dokuz lira. Bundan aldık. yirmi dört santim.
Hı hı.
Kullanıyorum da güzel yani.
Şu da wok tavaymış. yirmi sekiz santim beş yüz kırk dokuz lira. Bu da tefali.
Hmm, o da güzel. Aslında onlardan da alabiliriz.
Şu anahtarla bakalım mı? yüz altmış dokuz liradan yüz on beş liraya düşmüş.
Bakalım hangisi, şu mu? Ha, bu da indirimde.
on beşe yirmi beş santim.
Bunları da söyleyelim. Bak şunlar da indirimde.
Tamam söyleyeceğiz. Hı hı.
Şunlar bak. E, bu anahtarlık benim hoşuma gitti ya. Bak çok güzel.
Güzelmiş. Şöyle Emsa'nın ürünleri de indirimde. Bunları da göstereyim size. iki buçuk liraymış.
Şöyle gösterelim size. Bak bulmuşken. Bak ne güzel şeyler var. Şahane bak renklerinin hepsini gösterelim size. yirmi iki liraymış.
Hı hı.
Bak dur yeşil de var şurada. Şunların hepsini göstereyim size. Çeşit çeşit. Bak harika renkleri var. Şöyle. Bayağı da güzeller.
Hoşuma gitti benim. Saklama kapları var. Bak bunların fiyatı da elli dokuz lira. Kaç cc'ymiş bu? bin üç yüz elli cc. Bak şöyle güzel bir ürün. Bunun böyle beyaz kapaklısı da var. Bak ne kadar güzel. Ben şu beyazını beğendim. Böyle ürünler.
Şöyle üçlü e, bardaklar var. Leyla, Paşabahçe'nin altmış dokuz lira bunlardan.
Ne güzelmiş onlardan.
Bir de şöyle meşrubat bardakları var. Üçlü. Bunlar da yetmiş beş lira.
Bak şunlar gayet güzel bardaklar. Şöyle uzun hali de var. Şöyle boyu kısa olanlar da var.
Tek fiyat fırça çeşitleri yirmi dört buçuk.
Ay ne güzel bunlar. Şöyle. Bak şu modeller de var. Şunları da göstereyim. Çeşit çeşit gelmiş bak.
Güzelmiş.
Çok güzel. Bak. Şunlar.
Şu da toz alma aparatıymış. elli dokuz lira. Bu nasıl bir şey ya?
Bakayım.
Ha, şöyle bak altına giriyor şeyler.
Hmm, bundan aldık biz. Biliyorum bunu. Bu to- şeylerin altında bütün ne kadar toz varsa alıyor.
Şunlar var. Bak şöyle havlu setleri var. İkili elli dokuz liraymış bunlar. Bir tanesi otuza elli, bir tanesi elliye seksen. Şunlar var. Hambez şort kadın yüz otuz dokuz lira.
Şöyle bak şu rengi de var. Şurada iki renk gelmiş. Şunlar ne?
Bunlar.
Heh, bunlar pardon.
Hambez erkek şort. Bunlar da yüz otuz dokuz lira.
Evet. Onun da bak şöyle lacivert rengi var. Gayet güzel. Şöyle çamaşır yıkama fileleri gelmiş.
on dokuz buçuk.
Bunları da gösterelim.
Şöyle etiketi de burada.
Hı hı.
Kıle'nin polo yaka tişörtleri var. Bunlar da iki yüz yetmiş dokuz liraymış.
Ne güzel. Bakayım hangi dedenler. Bayağı şöyle beyazı da var.
Şuradan devam edelim. Cam kupa altılı seksen dokuz lira.
Şöyle bir bakalım.
Hmm, güzelmiş. Şöyle geri koyayım.
Tamam ben yaparım. Ben.
Bardaklar var Paşabahçe'nin. Bunlar da üçlü üç yüz elli cc doksan dokuz liraymış. Bir saniye.
Ha, dur onlara bir bakalım.
Şöyle çevireyim de tam bir.
Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle modellerini de görüyorsunuz. Zaten söyledik değil mi?
Hı hı. Her şeyini söyledim ya.
üç yüz elli cc. Ha, tamam.
Onu sen düz koy da ben bir resmini çekeyim. Şöyle, şöyle, şöyle.
Düz mü? Şöyle.
Yandakileri söyleyelim.
Şunlar var. Ee, üçlü iki yüz doksan cc. Bunlar da yetmiş dokuz lira. Bunun değişik daha küçüğü.
Daha küçük versiyonu.
Bir de şöyle Nez çay bardağı geliyor. Lav'ın altılı. yüz on dokuz lira bu da. Şöyle göstereyim.
yüz yetmiş beş cc'ymiş.
Hmm.
Güzel ama şey büyük yani, bayağı büyük bardaklar, çay bardağı.
Şöyle kesme tahtaları gelmiş.
Hmm, çok güzel.
yüz doksan dokuz lira.
Dur bakalım baş, başka modeli var mı?
Bir saniye var. İki tane model var şu an.
Hı. Bir dikdörtgen elimdeki ölçüsü yirmi dört buçuk, yirmi bir buçuk. Şu elindeki de
yirmi beş buçuk, otuz bir buçuk.
ha, bunlar da Benante'nin bir ürünü. Zaten fiyatını söyledik mi?
Aynen yüz doksan dokuz, ikisinin de fiyatı aynı zaten.
Ha. Evet, yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da çok güzel. Bunları da çok arıyorduk, bulduk. Güzelmiş bunlar da. Şöyle Benan, Benante'nin ha.
Yuvarlak sunum tabağı çeşitleri var. Pardon.
Bunlar da yüz kırk dokuz lira. Ölçülerine bir bakalım. Şu elimdeki kaç seninki?
Bu on yedi buçuk, o yirmi santim galiba değil mi?
Ha, bu yirmi santim. yirmi santime iki santim yazıyor. Şöyle Benante'nin. E, mutfak makası var, çok amaçlı. Bu da yüz yirmi beş liraymış. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle e, yuvarlak emaye tepsi de gelmiş arkadaşlar. otuz iki santim. yüz on dokuz lira bu da. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel.
Onun da bir resmini alayım.
Bir tane de şuradaki kozmetik gelmiş. otuz santim. Bunun fiyatı da yüz dokuz lira. Şöyle. Bunu da göstereyim. Şöyle mutfak ekip, ekipmanları da gelmiş. kırk beş lira arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim size. Poşetinden çıkarmaya çıkartayım mı?
Yok yok yok. Böyle gösterelim.
Böyle gösterelim. Zaten belli oluyor.
Hı hı. Erken çekimde göstermiştik bunları, hatırlıyor musun?
Maşa, evet.
Maşayı ve bir tane de şuradan bir şey daha bulmuştuk.
Sarımsak ezici. Şöyle bir maşa. Evet evet göstermiştik. Şunlar var. Fırça var. Burada daha çok yalnız.
Hı hı.
Başka ne var? Ha. Bir de şu kesici alet var.
Aynen. Hamur kesici.
Hamur kesici.
Şunları gördün mü yandakiler?
Dur onlara da bakalım.
Onlara da bakalım istersen. Sanki onlar daha güzel.
Bunlar, dur şunlara bir bakayım.
Çekirdek çıkarıcı falan var onlarda.
Ha, dur.
Değişik.
Bunlar da yirmi dokuz liraymış. Bunların fiyatları daha uygun.
Şöyle bir bakalım. Şöyle soyucu var.
Şöyle.
Bu ne şimdi?
Şöyle bu okyanusun.
Kabak oyacağıymış.
Bu aynısı ha.
O da aynısı. Aynısı.
Şu da böyle soy, iki bıçaklı soyacakmış.
Soyacak.
Şöyle iki renk gelmiş.
Hı hı.
Şu ne ya? Ha, bu da soyacak aynısı.
Oyacak aynısı. Bu aynı şey çıkıyor.
Hep aynı şey geliyor önüme.
Şu işte çekirdek çıkarıcı dediğim şey bu.
Ha, tamam.
Bunu görmüştüm.
Şunlar çekirdek çıkartıcı.
Aynı şeyler.
Öyle çok görünüyor ki.
Ha o farklı.
Bu ne?
Döndür bakayım.
Biber banyo soyacağıymış.
Bamya, bamya soyacağı ne?
Ha, bamya soyacağı. Bundan işte bamyayı soyuyorsun. Ne güzel. Bamyayı yani bundan ayıklıyorsun. Memnun musunuz? Bunu ilk defa görüyorum inan ki.
Aynen ben de ilk defa gördüm. Bir de hiçbir markette de görmedim. Bim'de de görmedim daha önce öyle bir şey.
Ha, evet.
Bu kadar.
Bu kadar. Şu ilgimi çekti.
Evet, onun bir resmini çek.
Buzluklar geliyor. Buz aküleri. Aküsü üç yüz elli milim on dokuz liraymış bunlar da.
Bak şunları söylemek istiyorum bir de. Tabaklık ve kaşık tabak organizeri var. otuz beş lira.
otuz beş lira. Hmm, şu arkada bir şeyler var.
O da kaşık organizeri. O da otuz beş lira.
Tamam, bunları göstereyim şunları.
Çıkmıyor ki.
Tam böyle gösterelim, önemli değil.
Allah'ım nasıl yapışmış.
Vallahi çok zor.
Şöyle. İki renk gelmiş. Beyaz ve gri.
Şöyle.
Yumurtalıklar da gelmiş. Şöyle organizer yumurtalıklar. yüz yirmi dokuz lira fiyatı var.
Üç katlıymış bunlar.
Bir bakalım mı şuna nasılmış?
Ha, bir bakalım.
Merak ettim.
Ha şey saydam. Rengi burada beyaz gibi görünüyor da orada saydam.
Şöyle. Çünkü kutudakiyle şöyle çıkartınca aynı olmuyor ürünler. Çok farklı oluyor.
Hı hı.
Onun için şöyle göstereyim istiyorum size.
Niye durmuyor?
Ben ne bileyim niye durmuyor.
Resmini çekeceğim, <laughs> durmuyor. Acaba oturtamadık mı?
Oturtamadık mı bunu? Başka bakalım dur.
Ay neyse tamam dur.
Başka bakalım. Saklama kapları var. on dört, on dört lira mı? Hah.
Evet, beş yüz mililitreymiş.
beş yüz milimetre basık diyor. Bir de bunların büyüğü var. O orta boyları.
bin beş yüz mililitre.
Bunlar da yirmi beş lira. Şöyle. Bunların da bunlar da otuz beş lira.
En büyüğü var.
Bunlar he, iki litre.
iki bin.
iki bin. Güzelmiş.
Tablet mop temizlik seti on bir litre yüz doksan dokuz bu da.
Hmm. Şunlar ne? Ya, şort mudur nedir?
Bakalım.
Gabardin şort erkek üç yüz liraymış bunlar. Hmm, üç X L. Bir de şun var. iki X L. Bir siyah bir lacivert gelmiş.